Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun videosu çekiyoruz.
Selam, ne yapıyorsun?
Ve gerçek hayattan yanımda Ali var ve bilgisayar olarak yanımda Manaro, The Ghost.
Ne yapıyorsun?
Ondan sonra neydi? Bakalım şimdi adını ne koymuş.
Patron diyebilirsin.
BYS P4RD10.
Saçma.
Saçma değil. Çok güzel. Eray hoş geldin.
Hoş bulamadık.
Hoş bulduk.
Evet. Oğlum sen bir sussun.
Tamam, susuyorum o zaman.
Tamam, susmayız.
Ben de
Bugün oyun videosu çekmiyoruz arkadaşlar. Kapıyı kapat.
Tamam, kapat.
Dedem sus. <laughs> Dedem kıyamet kapat. Arkadaşlar bugün oyun videosu çekmiyoruz. Bugün oyunlarımın özelliklerini göstereceğim. Ve çekeceğim videoları göstereceğim. Ne yapıyorsun arkadaş? Neyse.
Bir şey yapmıyorum.
Ben burayı niye açtım? Manaro PD2'ye gelmiş. Teşekkürler Manaro. Evet arkadaşlar. Evet, yüklü olanlar Antoinette videosu.
Kanka eskidi artık.
Tamam, BYSP4 10 diyeceğim. Arkadaşlar Antoinette'i sildim. Antoinette'in videosu gelmeyecek.
What?
Boş ver. Onu sonra açıklayacağım zaten.
Gerçekten mi?
Şimdi UCN. Abi UCN kaç GB ben de yükleyeceğim derseniz hemen şuradan bakıyoruz. Ben sizin için hazırladım o kadar.
8 GB RAM.
Bakın 2 GB. Kanka sen okuma ya. Koyucu benim o kadar hazırladım. 2 GB RAM istiyor gençler. <laughs> Tamam. Ekran kartı 2 GB RAM istiyor. Ve 1 GB, yani bu oyun kaç GB diyecekseniz oyun 1 GB gençler. 500 MB da kullanılabilir ama.
1 GB. 1 GB mı?
Evet lan.
Epic Games sadece telefona mı yükleniyor yoksa bilgisayara mı?
Bilgisayar yükleniyor. Ve Stranded Deep Deep.
Standard Deep.
Oğlum <laughs> doğru düzgün de şunu. Bu en iyi oyunlardan birisi. Stranded Deep.
Standard.
Gençler 1 GB oyun 1 GB. Başka hiçbir şey vermemiş. Sadece sürümünü vermiş ve bu abi Stranded Deep paralı bir oyun. 25 lira gençler. Oyun 25 lira.
Evet. Azmış.
Değil.
No.
Ve bu oyun kaç GB derseniz Stranded Deep 1 GB. Az olalım. Ve SCP.
SCP saçmalık oyunu.
Kanka SCP ücretsizdi değil mi?
Evet.
Aynen.
SCP'nin anlamı.
Kanka 64 aman arkadaşlar 64 bit işlemci istiyor ve iletişim sistemi gerektirir.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
İletişim sistemi Windows 7 olmak zorunda gençler. Windows 7'nin aşağısındaysa indiremezsiniz. 64 bit.
Kanka sana bir şey
Intel Core i3'ün üstünde olması lazım. Ya da i3 olması lazım. 3 GB RAM. 3 GB RAM olması lazım. Bende 8 var. GeForce GT 720. Benim GT GT kaçtı bu? 1600 mü? 1 GB RAM istiyor. DX11 gereklidir diyor. Intel Guys desteklenmiyor diyor.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Sürüm 11. sürüm. 4 GB bu oyun 4 GB gençler.
Saçmalık.
Ve SCP'nin onu sonra açıklayacaktım, boşver. Sıradaki oyunumuz kanalımızın iftarı olan, ilk videosu olan ve en sevdiğim oyun o, en sevdiğin oyun değildi.
Ne? Payday. Payday.
En sevdiğin oyunlarından birisi olan Payday 2.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. SCP'nin anlamı ne biliyor musun?
Ve en sevdiğin arkadaşı söylüyorsun.
Saçmalık. Kanka.
Tamam kanka.
Saçmalık. Bence çok anlamlı.
Ve en sevdiğin arkadaşı söylüyorsun.
Hadi
Kanka Payday 2 kaç GB diye yazdım, hiçbir şey çıkmadı.
Yanardağ'la kavgaya giriyorum. Allah belanızı
Birkaç...
Kısacası 30 GB.
verecek şimdi.
Ha kanka çıktı, tamam. Kanka aman ne kankası arkadaşlar, Intel Dual Core 2 GHz. Bilmiyorum okunuşunu. 2 GB RAM istiyor gençler.
Kanka yanardağ da şimdi.
2 GB RAM istiyor. Nvidia, ekran kartı Nvidia GeForce 8800 ET Radeon HD 2600, bilmiyorum işte okuyorum. 256 MB'mış. Peki abi Payday kaç GB diyeceksiniz. Gerekli boş hard disk alanı
Yanardağ'ın ağzına sıçacağım şimdi.
13 GB diyor kanka. Biz 30 GB indirmedik mi?
Aa ölüyorum.
Arkadaşlar burada 13 GB diyor ama ben 30 GB diye hatırlıyorum. Neyse buna güvenin, 13 GB'mış oyun. Payday 2 13 GB. Bir fazla olabilir. Fazla fazla. Ve Dark Decept'in videosunu daha yeni çektim.
Evet, güncelleme.
Öbürkü video Dark Decept'in oyuncu. 8 GB RAM istiyor gençler.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Bu kadar küçük bir oyun ne kadar 8 GB RAM ister ben de anlamış değilim.
Hakikaten saçma.
Nvidia GeForce GTX 960 istiyor. Ben 9660. 962 GB AMD Radeon. R7 377 2 377 ne? 372 GB. Sürümü 11. sürüm. Ve oyun 1 GB gençler. Oyun 1 GB. Sıradaki oyunumuz Counter.
Ben de biraz indirip kasıyordu.
Strike.
Neredeyse çok meşhur olan bir oyun. Counter, CSGO. Siz ne dersiniz?
Hiçbir şey.
Bu açıklama yapmış.
Heh.
Bak, bilgisayarınızın depolama alanı 20 GB olması gereklidir. Yani 20 GB boş olması lazımdır. Bazı platformlarda 12 GB gibi bir karşısına çıkabilir. Ancak net olarak 17 GB 6 17 GB 600 MB, aman 600 aynen 600 MB'lik bir yer kapladığı ve bu yüzden en az 20 GB'lık boş alanınız olması gerekiyor gençler. 20 GB. Oyun 20 GB tamam.
Ve Steam oyunlarıyla bitmedi. Bak bunlar Steam oyunları.
Hiçbiri.
Dur, şu Steam oyunu değil. Steam oyunu, Steam oyunu, Steam oyunu, Steam oyunu, Steam oyunu.
Sistem. Sistem oyunu.
Evet. Gençler bak şu oyunları gördüğünüz gibi hepsini tanıttım. Ama sıra Epic Games oyunları da var. Fortnite. Videosunu çekeceğim gençler. Bekleyin. Fortnite bomba gibi gireceğiz. Ve Fortnite'e bakalım. Ha pardon pardon, Fortnite değil. Fortnite değil gençler, Fortnite değil. Fortnite'ın videosunu çekeceğim bu arada, çekeceğim onu da. Sabotage'ın gigabyte'ına bakalım mı gençler? Sabotage kaç gigabyte? Türk oyunu. Daha yeni çıktı, Zula gibi. 4 GB RAM istiyor gençler. Normal. Sabotage'ı indirmek istiyorsanız 4 GB RAM'iniz olması lazım. Ekran kartı Intel HD 4000 olması lazım ve bu oyun kaç GB abi diyecekseniz o abi ne lan? 10 GB olması lazım. Sürüm 11 gençler. Oyun 10 GB.
Saçma.
Saçma değil.
Bence saçma oğlum.
Fortnite şuraya al. Hitman şuraya al. Ha. Abi şimdi sıra Fortnite'da.
Hadi SCP oynayalım hadi.
Ya dur bir. Fortnite en iyi oyun denilebilir. Çünkü çok güzel bir oyun.
En sevdiğim oyun.
Çok güzel bir oyun Fortnite. Gençler oyun Fortnite 20 GB.
Oo.
Ama 30 da denilebiliyor. 20 GB diyeyim ben size. Tamam, oyun 20 GB bu kadar. Ve Hitman. Epic Games'te ücretsiz olan oyun.
Kutman.
260 liradan sıfıra düşen oyun. 260 liradan ücretsize düştü. Hitman. Ve efsane bir oyun.
Saçma.
Videosu gelecek. Ve kaç GB diyecekseniz 260 lira gençler oyun bu arada. 8 GB RAM. Yüksek. 8 GB RAM istiyor. Çünkü o kadar 260 liralık oyun 8 GB RAM ister tabi. GeForce GTX 660 bu biraz normal. Radeon HD 7800 11. sürüm ve oyun 50 GB. Hepsinden fazla. Hepsinden fazla oyun 50 GB gençler. Minecraft'ı tanıtmaya gerek yok çünkü Minecraft bilinmiyor. Bazıları 5 GB, bazıları 10 GB, bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Oğlum,
Oyunlarımızı tanıttık. Peki abi hangisinin oyunu videosu gelecek neyse.
bu kadar mı?
Dark Deception'in videosu gelecek. Ultimate Custom Night'ın videosu gelecek.
SCP'nin?
CSGO'nun videosu gelecek. PD2'nin videosu gelecek. Standard Tip'in videosu gelecek. Bunların hepsinin videosu... Hayır. Hayır hayır. Hepsinin videosu gelmeyecek. Gençler bak Standard Tip, PD2, Counter, UCN, Dark Deception gelecek. Ama SCP gelmeyecek gençler.
Niye?
SCP'yi ben çekmek istemiyorum.
Niye?
Biraz Şey ya, fazla da beğenmedim ama çekmek istemiyorum ama oynuyorum. Güzel bir oyun.
Ben de oynayacağım.
Ama grafikleri falan kötü. O yüzden SCP yok. Bakın şu SCP'yi aklınızdan çıkarın.
İmdat.
Bak SCP'yi aklınızdan çıkarın. Sabotaj gelecek. Fortnite gelecek.
Gelmeyecek.
Fortnite de gelecek.
Gelecek.
Hitman tabii ki de gelecek gençler. Sizi Hitman bekliyor. Ama Minecraft gelmeyecek.
Evet, zaten çok saçma bir oyun bence.
Minecraft niye gelmeyecek diyorsanız canım istemiyor. Minecraft'ı sevmeyen birisiyim. Ben öylesine yükledim. Sileceğim zaten. <laughs>
Ne zaman sileceksin peki?
Gençler Minecraft ve SCP gelmeyecek. Minecraft ve SCP'yi unutun. Niye koyalım, ben oynarım ara sıra. Boş kaldığımda oyun kıtlığı yüzünden. Ve gençler hangi oyunları alacağım?
Zaten.
Abi sen hangi oyunları alacaksın? Önerir misin diyenleriniz var.
Fall Guys, Fall Guys alacaktım.
Dur vermeseydim oğlum. Steam'den bir komple çıkmayalım.
Olsun.
Yana başarılı. Oh no. Ha. Yarabbi. Şey yazalım bari.
Ulan adam.